Evet arkadaşlar, herkese İstanbul'dan, Samatya'dan, teknemin üzerinden selamlar olsun. Bugün hava çok lodos. Birkaç gündür hava çok lodos. E, denize çıkartmadı bizi. Biz de bunun üzerine elimizde bulunan bir adet yaklaşık bir bir buçuk kilo civarında bir kırlangıcımız var. Onu çorba yapma kararı verdik. Bir çorba yapalım, akşamleyin yiyelim dedik. Birçok yerde birçok ustamızdan bunu duymuşsunuzdur ama bu da bir balıkçının ekranından diyelim, balıkçının tenceresinden diyelim, bir kırlangıç balığı çorbası yapacağız. Öncelikle ne malzeme kullandığımı söyleyeyim size. Sevgili İbrahim abim kamerada. Hemen şu öndekinden başlayalım. İbrahim abicim, şuna doğru bir hafiften yaklaş bize. Arkadaşlar yaklaşık iki yemek kaşığının biraz üzeri gibi tuzlu tereyağı. bir kiloluk bir kırlangıç. Siz bunu herhangi bir balıktan da yapabilirsiniz. Levrekten yapabilirsiniz. İskorbitten yapabilirsiniz. Sert etli balıklardan hepsini de yapabilirsiniz. Demin söylediğim gibi bizim tarifimiz biraz daha böyle yazılı çizili değil de göz kararıdır. Daha balıkçı işidir. bir kiloluk bir kırlangıç sizin işinizi görecektir veya herhangi bir balık. iki tutam kadar maydanoz, yarım su bardağı pirincimiz var. Bir tane soğanı küp küp doğradım. Bir tane patatesi küp küp doğradım. Bir tane havucu yine küp küp doğradım. Şurada kırmızı papya dersiniz herhalde, etli biber. Bir tane ondan doğradım. Bir tane soğanı da dörde böldüm. Ve burada hazırlamış olduğum benim un. Bunu e, koyulaştıracağım. Biraz daha böyle sıvıdan kurtaracağız. E, yaklaşık üç yemek kaşığı da unumuz var. Mevzuya hemen girmek istiyorum. Öncelikle balığı ayıklayacağım. Balığı ayıklayacağım. Balıkla beraber şu dört tane yarım, yani bir tane soğanımı dörde böldüğüm bir soğanı balıkla beraber yaklaşık on dakika. Arkadaşlar çok canlı bir olay değil, balığın dağılmaması gerekiyor. Önce anlatayım, ondan sonra zaten detaylı beraber yapacağız. Bir tane dörde bölünmüş soğan ve balığımı bir arada kaynatacağım. Yaklaşık on dakika, bilemediniz on beş dakika, balığın durumuna göre çatalımla bakacağım. Şimdi tencereye geçeceğim. Bu malzemeleri balığımın da içine ayıkladıktan sonra tencereye malzemelerimizi atacağız. Mevzuya başlayacağız. Şimdiden kolay gelsin. İnşallah deneyenler olur. Gerçekten tadını beğeneceksiniz. Bizim çok sık yaptığımız bir şey. Şimdilik afiyet olsunla devam edelim bakalım.
Evet arkadaşlar, balığımızı ayıkladık. Şimdi şöyle bir şey var. Ben balığı derisiyle kullanmayı seviyorum. Yani benim benim ee, düşünceme göre balığın derisi daha başka bir lezzet veriyor bu çorbaya. Mümkünse derisiyle kaynatalım. Zaten sonra etinden ayrılacak ve hiç deriyle uğraşmayacağız. İbrahim abi buyur gel. Bakın arkadaşlar, balığı küt küt bu şekilde doğradım. Şöyle bir şey. Bakın kanatlarındaki etleri ve kafasındaki etleri de ziyan etmeyeceğiz. Kafasını dahi attım. Hemen şu parçayı da attım. İçine o bir soğanımız vardı ya dörde böldüğümüz. Hemen onu da içine attım. Ve İbrahim abi şöyle gel. Görüntü böyle. Sadece kaynayacak. on ila on beş dakika arası kaynayacak. on dakika sonra veya on beş dakika kadar balığın ben e, pişmiş haline bir bakacağım. Dedim ya, bunda ölçü kriter yok. Bizim göz kararımız sürekli yaptığımız şekilde. on beş dakikaya kadar biz zaman sarfı kaynayacak. Biz de on beş dakika sonra tekrar beraberiz. Evet arkadaşlar, balığımız pişti. Yaklaşık on dakika pişirdim. İbrahim abi şöyle bir gel. Evet, görüntü bundan ibaret. Mis gibi bir koku var. Mis gibi ama mis gibi bir koku var. Evet, bir parçayı hani derisini yüzmeyin dedim ya. Bakın ne kadar kolay geliyor arkadaşlar. Ne kadar kolay geliyor. Sıcak olduğu için ben biraz bekleyeceğim bunu. Hemen bunu ayırdım. Elletmiyor kendini. Ama şekli gördünüz. Bunları ben şimdi hepsini ayıracağım arkadaşlar. Yaklaş İbrahim abicim. Bakın arkadaşlar. Deri bütün güzelliğini suya verdi. Bunları çıkaracağım. Bakın. Et böyle kemikten ayrılacak. Arkadaşlar bu bu kitapta yazılan bir şey değil. Dediğim gibi birçok ustanın yaptığı bir şey ama bizimki tamamen büyüklerimizden görme şekliyle. Şimdi ben balığı temizleyeceğim. Tencere haline getireceğim. Ondan sonra tekrar beraberiz. Evet arkadaşlar, balığı, deminki o balığı kılçıklarından ayırdım ve bu hale getirdim. Muhteşem. Ve şimdi ayrı bir kapta garnitür yapacağım. Şu görmüş olduklarınızı ayrı bir kapta kavuracağım. Ondan sonra balığa ilave edeceğim. Süreci hep beraber yaşayacağız. Sadece ayıklanmış halinizi görmenizi istedim. Devam ediyoruz. Gel. Arkadaşlar, Balığı ayıkladım ama burada süzmem gerekiyor. Yavaş yavaş şöyle. Evet, şurayla yavaş yavaş. İçindeki kılçığı ve bakın derileri var. Bunları ayırdık arkadaşlar. Bunlar çöp. Bunları almıyoruz ama suyunu kullanacağım. Tekne işi, balıkçı usulü el yordamıyla yapacağız. Bunlar çöp. Devam edelim bakalım. Evet arkadaşlar, yağımızı hemen koyduk. Şöyle yağımızı boşaltalım. Hemen içine bir tane soğanı atıyorum. Soğanı önce hafiften pembeleştiriyorum arkadaşlar. İbrahim abicim gel bakalım nasıl görünüyor görüntü. Bu burada birazcık yağıyla beraber pembeleşmeye dursun. Biz devam edelim. Evet arkadaşlar, gel bakalım İbrahim abicim, sana zahmet. Bunu hafif pembeleştirdim. Belki çoğunuz diyeceksiniz ki patates böyle mi atılıyor, ama bu mübarek de böyle lezzetli oluyor. Hemen patatesini attım. Şu malzemelerini de attım. Kesinlikle aynı kapta yapmıyorsunuz. Yani bu balığa hiç değmedi. Hiç balık tadı almayacaksınız bu şekilde yaparsanız. Bunu bir üç dakika beş dakika beraber kavuracağım. Ondan sonra suyuyla beraber balığı ilave edeceğim. Dakika dakika beraberiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi, buyur İbrahim abicim.
Geldim.
Bunu pembeleştirdim. Şimdi, şimdi bunu tezgahtan alıyorum. Bunun işi bitti. Bunu tezgahtan alıyorum. Hemen o kaynayan süzdüğümüz su var ya. İbrahim abicim.
Balık suyu değil mi?
Evet. Şimdi balık suyu yine kaynamaya devam edecek ama arkadaşlar ben balığı en son atacağım. Bu balık sizi yanıltmasın burada. Hemen şuradan yarım su bardağı pirincimi içeri attım. Elimizi yaktık. Bunu hemen aldım. Bunu da içine ilave ettim. Şöyle.
Arkadaşlar burası restoran değil. Tekne şartlarında yaptığımız bir mevzu bu bizim. Şimdi bir bakar mısın İbrahim abi? Gel bir. Şöyle çorba gibi oldu. Ben buna su kaynatıyorum. Çayımız da demlendi. Ee, en son takviye su yapacağım. Balığı atmaya yakın ama kesinlikle ve kesinlikle balık çok güzel pişti. on dakika yetti ona. Son beş dakikada balığı atacağım. İzlemeye devam. Evet arkadaşlar, garnitürümüz kıvamına geldi. Ben şimdi şu unumuz var ya, unumuzu bir soğuk suda karıştırıp yaklaşık şöyle söyleyeyim size dört, dört e, su bardağı gibi bir su var. Unu karıştırıyorum. Birazdan terbiyesini yapacağım bunun. Bu malum herkesin bir dediğim gibi el şekli var ama biz sürekli yaptığımız işi yapıyoruz. Bunu iyice karıştırıyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar şuna bir bakalım. Yaklaş İbrahim abi. Arkadaşlar el yordamıyla yapıyorum ben. Bak, patates ve pirinç tamamdır. Patates ve pirinç tamamdır. Şimdi
Mis gibi de koktu.
mis gibi koktu vallahi. Bunu terbiyeledikten sonra en son bir beş dakika balığı da kaynatacağım. Şöyle arkadaşlar. Ustalar kusura bakmayın. Ölçü yok. Ölçü her zamanki göz kararımız. İdare edin. Şimdi bunun kaynayana kadar, bunu da kaynayana kadar çevirmeye devam. beş dakika sonra beraberiz. Evet arkadaşlar, balıkçı usulü balık çorbasına devam ediyoruz. En son bıraktığımız yerdeyiz. Garnitürümüzü attık. Şöyle bir gel bakalım İbrahim abi. Tereyağımız ve malzemelerimizle garnitür tamam. Şimdi hemen balıklarımızı birazcık ufalttım. Farkındaysanız balıklar şöyle nasıl oldu? Şu ebatlarda oldu bakın. Şu ebatlarda oldu. Balıklarımızı yavaşça
Kaş balığını da ikiye bölüyorum. Yem bir tarafta.
Biz de balıkçı mıyız, şarkıcı mıyız, ahçı mıyız diyenleriniz vardır biliyorum ama ne yapalım? Hava bunu gerektirdi. Çok fazla değil arkadaşlar koydum. Sadece bir beş dakika kaynatacağım. Ondan sonra altını kapatacağım. Bu arada hemen şuradan pul biberim, karabiberim alıyorum ben buradan. Karabiber ve pul biberimi attım. O eksik kalmıştı. Ve bir miktar da tuz ilave edeceğim şimdi. Bu kaynayacak. Kaynayacak. Sona doğru sona doğru yarım limon sıkacağım içine. Yarım limon sıkıp altını kapatacağım ve çevirmeye devam edeceğim. En son altını kapattıktan sonra biraz soğumaya yakın, servise yakın maydanozumuzu atacağız. Maydanoza doğru görüşmek üzere diyelim. Evet arkadaşlar, balığı ilave ettik. Ben tenceremin altını kapattım. Şimdi bir tuzum kalmıştı. Ne kadar ekliyorsanız o kadar göz kararı ve bir yarım limon ekledim. Bunun birazcık çekilmesini bekleyeceğim birkaç dakika. Ondan sonra şu maydanozumuzu ekleyeceğiz. Bu arada başında söyledim ama illa kırlangıç olması gerekmiyor çorbanın. İskorpit veya herhangi bir balıktan, ama tabii bu mezgit tarzı balıklarla biliyorsunuz hemen dağıldığı için olmuyor. O kadar kaynattık ama hala tane tane balıklar. Umarım dilimiz döndüğü kadar anlatmışızdır ama gerçekten bunun tadı efsane oluyor. Keşke gönlü geçen herkes de birer kaşık da olsa paylaşabilseydik. Ama şartlar böyle. Birazdan son maydanozu atalım ve servis yapalım. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, işin finişine geldik. Ben maydanozu buna çok yakıştırıyorum. Siz dereotu da kullanabilirsiniz. Herhangi ot da kullanmayabilirsiniz de. Ama ben buna çok yakıştırırım bunu. Çok kırar. Balıktan hiçbir şekilde balık çorbasını, o çorbası olmasına rağmen balık tadı almayacaksınız. Şöyle İbrahim abi bir gelir misiniz? Altını kapadık arkadaşlar.
Mis mis.
Bakar mısınız? Hemen ne yapıyoruz? Önce İbrahim abim. Yani aşçının hakkıdır ama fakat olmaz.
Yok yok sen bakacaksın önce.
Baş tacımız İbrahim abi.
Yok. Olmaz, sen de bakacaksın önce.
Hemen şöyle bir gel İbrahim abi be. Gel İbrahim abi be. Gel İbrahim abicim be. Şöyle koyalım.
Şifa şifa.
Şifa, hem de ne şifa.
Vallahi şifa.
Ben buna gerçi bakacağım. İbrahim abi bunu şimdi sıcakken yemeyecek biliyorum.
Bak bak. Tabii.
Huyunu bildiğim için. Ben de bunu böyle, hoş ben de çok sıcak yemek de yemem, çorba da içmem ama çok özür dilerim.
Afiyet olsun.
Ya bu var ya muhteşem bir şey ya. Gerçekten elinizden gelir. Deneyin. Çok seveceksiniz. Tamamen kışlık.
Şifa.
Hem de ne şifa İbrahim abi.
Her derde deva.
Şu kameranın arkasına ben geçeceğim, senin de içmeni istiyorum. Arkadaşlar kameramanımız da görsün. Evet arkadaşlar.
Onun üzerine kaç köprü yapılmış hala sel basıyor. Bu kadar basit. Yani denklemi çok basit.
Bana
Hmm.
helva olmuş değil mi?
Helva.
Allah helva olmuş. Evet şöyle yapalım. Arkadaşlar bu bir balık sporu kanalı. Biz genelde balık tutarız ama bu sefer sevgili İbrahim abimle beraber hava şartları yaklaşık üç dört gündür lodos diyoruz. Kafamızı çıkartamıyoruz. Böyle bir şey yapmak istedik. Umarım faydalı bilgiler vermeye devam ediyoruzdur.
İlaç.
Bize afiyet olsun. Yapan arkadaşlara da afiyet olsun. Bizim sloganımız oltası suda olan herkese rast gelsin. Daha güzel günlerde, daha keyifli günlerde hep beraber olalım. Sevgili İbrahim abimin eline sağlık. Çok eyvallah, çok yardım etti.
Yok senin eline sağlık mı? Sen yaptın, ben sana yardımcı oldum.
Evet, çok yardım etti bana her zamanki gibi. Mevla eksikliğini göstermesin.
Cümlemiz.
Tekrar tekrar hepinize rast gelsin. Sevgiyle kalın. Rastgeleye devam.
Rastgeleye devam.
Adamsın, hadi bakalım.